Evet arkadaşlar, hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jenga oynuyoruz. Tekrardan Jenga. Bakalım güzel mi oynayacağız? Güzel bir oyun olacağına eminim. Bir dakika. Bunun ne arada olduğu hiç bilmiyorum. Nasıl bir oyun olacak merak ediyorum. İsterseniz oyunumuza hemen başlayalım. Evet, oyunumuza başladık. Ablamız değişik bir şey atıyor. Ne yaptığını bilmiyorum. Ablamız fırlatıyor. Yine onlar en alttan. Sanırım bağlantıyı en alttan koparıp düşürecek. Tepede bir kişi var çünkü. Sanırım öyle yapacak ya. Kerfus. Vay. Nice. Oynayam. Oynayam. Ay, ooo. Abi ne çaktım. Oh. Üf üf, yıkılıyor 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 yıkılıyor. Abi yıkılacak yıkılacak, belli yıkılacak. Bayağı pas bayağı yıkılacak. Abi alttan koparmaya çalışıyor bağlantıyı. Ama yine oyunumuz osurdu. Oyun neden osuruyor anlamadım. Evet. Haydi source. <laughs> Gel yerim. Gelmesi. Oh. Anneciğim. Ben gelsene abi buraya, bak gideceksin ha. Aa, araba geliyor. Oh. Ben şöyle durayım da. Anneciğim.
Yapmasaydım mı? Hem ablamız vuruyor ya. Ay ablam mı erkek mi bilmiyorum ama. Ablamız da hem vuruyor ya. Bak nasıl vurdu. Hani giderim giderim diye korktum. Kendim kendim götürdüm. Baksana nasıl da vurdu. Hey, tekneyle şimdi savaşıyor. Tekneyle. Oo. Fena vurdu ya. Bayağı iyi ya. O devam ediyor. Hadi abi fırlat. Oho. Abi kişi kaldı, o da Green'in üstüne dalga geçiyor ablamızla. Hadi be abla, hadi be abla. Hadi, hadi. Go. Yine en aşağıya indi. Alçat. Aa. Ben olsaydım oraya basardım, kazanırdım. Şu salak mı ya? Millet dalga geçiyor. Şu oyunu bitir de başlayalım. Alçatıyor. Olmaz abicim. Arkam full. Oo! Abla ne yapıyorsun be? <laughs> Çok konteyneri fırlatıyor, şuna bak. Abi. Destroy Emma Girls. Susi. Hayır Susi. Aa, ne yapayım ya? Abicim. Abicim. İlk dakikadan ay gibi kişi yırttık. Anne!
Ayağım kırıldı lan. Ama senin işin bitti lan öküz. Ne yaptı? Yükseltti. Herkes teker teker şey yapıyor. Vefat ediyor. Oo, abimizin de şey güzelmiş. Parti iyiymiş yalnız. Yalnız benim şu sus şey bayağı iyi olmuş. Sus yazıyor. Kapa lan çeneni. <laughs> Sus yazıyor bildiğin. Sus. Yalnız ben diyeyim, ROBLOX yapan abimiz Allah razı olsun. Bayağı bayağı bir uğraşmıştır yani. Çünkü bayağı büyük oyun, baksana şuralara. Bayağı büyük oyun. Oyunu yapımcısı güneş koymamış. Ölüyoruz, güneş yok. Yine vurdu ama çökmedi. Abi neden çökmüyor be? Çökmüyor. Heh. Bu bizim gerçek şarkımız bu kadar. Yine çöktü bir tane. Hadi hadi be hadi. Woo! İnternet Susi. Destroyer Susi. Neden görüyorsun derseniz şeyden. Buradan görüyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın. Destroyer Susi. 13 kişi mi? Ne oluyor lan? Abi yıkamıyor ki.
Woo! 4 kişi var. Hadi lan şuna da orada oyun bitsin lan. Hadi be. Kolay. Hadi Destroyer ben alayım, ben alayım, ben alayım, ben alayım, ben alayım, ben alayım. Gabites. Destroyer Gabites. Gabites nerede lan? Gabites ayarlıyor. <coughs> Oha! <coughs> Ay! Açışlı. Vuramıyor ki Rup. Hazret Kevrin. <laughs> Tepede daha neler duruyor lan. Dakika durdu, saniye durdu. Ya internet. Ay videoyu kapatacağım yanlışlıkla. Abi basın basın basın. Yeah. Hadi Destroyer. Destroyer benim değil mi? Ne yapayım biz? Abi. Bayağı yükseltmişler lan ama. 35 de lan. 19 bizim. Whee! Neden vurmadı? Aa, neden vurmadı? Oo, vurmuş. Oy! 9 kişi gitti. Yolluyoruz.
Woo! Hala orada biri var kaşınıyor. 16. Üf. <laughs> Biri aşağı uçtu. Şunlara bak, hemen de iniyorlar aşağı. Abi! İndirem biraz. 14 yaptım. Ortaladım. İndirdim bak. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar bakın. Ağızlarına tükürdüm. Alın lan. Woo! Gelin lan. Hop. Yeah! Destroyer biz. Woo! Biz kazandık. Ben salak mıyım? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadarlık olsun. Sonraki bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.